Merhaba arkadaşlar ya. bu yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz yeni gözet gelmiş mi ya? Ücretsiz bir güç gelmiş mi ya? Evet tabii ki her primo. Biz bunu vermiyor lan oğlum hiç. Ben de bilmiyorum. Ya tamamen vermiyor ya. Şöyle bir şey. Tamamen vermiyor Biraz 10 ol veriyor. Nasıl olur ya ben tamamladım neyse. Evet bu yok. Arkadaşlar. O Yok mu? var Ne var? Yok mu? diyor. Hayatımı hiç

Tamam bir daha Bir sincap da var mıydı o? geldi mi? Ya bu ne sincap? Bu bitsende var mıydı sincap? Yok. Evet. Evet ya. Ya. bir ya. Bakalım bir ya. O bir açamıyoruz ya. Bir şey olsun mu? İlk defa acaba aç aç kesip bana gelmiyor ha. Alkol diye kesip bana geliyor mu abi? Gel bakayım. başka bir şey yapma geliyor mu? o savaşta bir şey var diyor ya? Ne diyor? ya? Ha bu. İşte şimdi bu. Aslında

bakın. Evet mi ya? Evet mi ya? Geldiniz. Ya? Evet. Geldiniz ya. Geldiniz mi? Geldiniz mi ya? Oha lan. 69 mesaj geldi. Ne evet. alaka? Geldi. Geldi. Ha. Oha. O'rtdi mi ya? Ya, nechdi mi ya? Chika, chika, edi mi ya?

olarak kültür alındı. Şakal ya kulüp olarak. Evet. Ya. Arkadaşlar i̇şte. Evet. Ya ben size işte, bu olsun arkadaşlar. Siz mi ya? Görmeye başlayamam ya? Evet mi ya? açılışı aslında, ben gibi bir şey yapıyor bu artık niye lan ne oluyor hoşuna ya hadi oğlum aç şunu hadi oğlum hadi oğlum <laughs> Evet ya. Geldiniz değil mi ya? Sen çıkardın mi ya? Evet mi ya. Şiyan çıkardı. ya. Yormayayım ya. Evet ya. Yardım ya. Evet ne oluyor you know? you know, Hadi. Tövbe tövbe ulaşamam ha. 오우 b a 와 e l Wow, v e 이 y 되 u t e yah! I'm r 아니, l l y so cute, v e Gol Ya ne ya. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Açacaklar ya. Sence böyle bir saatlik olabilir mi ya? Neden biliyor musun? Evet çünkü ben öldüm genelde öyle oluyor. Ben hissediyorum bir ihtimalle bir saatlik olacak. Bir saatlik Neyse. <laughs>

Ya kendi güçsü olan topu vermemek. Yani bir <laughs> <gol açtık>. Yani. <gülüyor> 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 Peki ne mi <misin>, şimdi cevap? <gülüyor> <Aha>. <gülüyor> yani bir sahlik olmadı bir Ben bir beşinci Evet ya? Böyle değil mi? puanlı var bu hadi 5 yıldız ver 5 yıldız vermeye gerek yok mu ya evet mi ya mi ya hata olsuk heralde yine ben elbise tutmaya yani. yukarı dur Gene ben de. aynen bittik ya son zamanlarla Belli bir sayıda bırakınca vermeye başladı Aynen Belli bir sayıda birikince vermeye başladı ya Ha bir görevler var bu işte Aman bakıyorum Hadi lan Heee aynen bunu kırıyorum Abi daha gündüz vardı mı ya ya. Ya. ya Evet ya